Merhaba sevgili dostlar. Evet, bugün yine yeni bir videoyla birlikteyiz sevgili dostum Dilara ile. Biliyorsunuz bir önceki videomuz çok ses getirdi. İlişkilerde, evliliklerde cinselliğin öneminden bahsettik. Bugün neden bahsediyoruz?
Bugün de kalpten kalbe bütünleşmeden bahsedeceğiz. Yani alt çakraları artık geçtik. Şimdi sıra üst çakraları açmaya geldi. Yani daha ilahiye, daha saf ve bütünsel sevgiye geçeceğiz. Ve burada da üçüncü gözümüzü ve kalp çakramızı kullanacağız.
Süper. Evet, kesinlikle doğru. Ve üçüncü göz neyi ifade edecek? Partnerinizle, sevgilinizle, eşinizle bütünleşmeyi ifade edecek. Öyle bir zen hikayesi var. Hemen ondan bahsedeyim Dilara'cığım.
Evet.
Bir e, aşık var. Adam kıza aşık. Kız evde bekliyor. Ve adam gidiyor, kapıyı çalıyor. Kız kim var orada diyor. Soru soruyor. Adam ben varım diyor. Kapıyı açmıyor. Git düşün, tekrar gel diyor. Ve sonra adam düşünüyor düşünüyor tekrar geliyor. Kim var orada diyor. Yalnızca sen varsın diyor. Ve kız kapıyı açıyor. Evet, her şey senden bir yansıma. O bütünlüğü hissedecek partnerler üçüncü gözde. Yapacağız. İkinci bölümde, videomuzun ikinci bölümünde uygulama yapacağız sevgili Dilara ile ve siz de partnerinizle, eşinizle, sevgilinizle bu uygulamayı evde yapabileceksiniz. Ve evet, kalp çakrası, o da neyi ifade ediyor? Sevgi ifade ediyor. Sevilmeyi ve sevmeyi ifade ediyor. İkisi de önemli.
Peki kalp çakramızı nasıl açacağız? Kalbe çıkmak, yani alt çakraları açtıktan sonra mı kalbe çıkabiliyoruz? Çünkü orası tıkalı olduğun zaman buraya geçemezsin ve burayı nasıl aşabiliriz?
Hı hı hı. Evet, aslında adım adım ama e, ben yine de diyorum ki kalbi öncelikle açmak önemli. Tabii ki kök çakra, cinsel çakra, karın çakrası, evet alt çakralar ama gelin biz kalbimizi açalım. Diğer çakralar da birlikte peyderpey dengelensin, e, güçlensin. Çünkü bugün artık kalbe geçme zamanı. Sevilmek dişil enerjiyi, yin enerjiyi ifade ederken pasif. Çünkü sevilmek için bir şey yapmana gerek yok. Karşındaki kişiyi alanına alırsın, sevilmeye izin verirsin. Dilara olarak sevilmeye izin verirsin. İzin verirsin, bir şey yapmazsın. Dişil enerji, izin verme enerjisi çok önemli.
Peki sevmek, yang enerji, eril enerji, sevgi senden akar diğerine. Benden Dilara'ya sevgi akar. Sevmeye cüret ederim. Böyle ifade ediyorum ben. Ay işte karşılık bulacak mıymışım, reddedilecekmişim, böyle bir kaygı olmaz gerçek sevgide. İşte yin ve yang, dişi ve eril aktif.
Yani buradaki eril ve dişil dengeye çıkıyor yine.
Hı hı.
Burada yine eril ve dişilin ahengi söz konusu.
Süper. Ve ilişkilere baktığımızda aslında daha önce de biraz konuştuk. Bir taraf daha çok sevmeye çalışırken diğer taraf sevgiye kapalı olabiliyor. Örneğin erkek sevmeye çalışıyor, elde etmeye çalışıyor, sevmeye çalışıyor ama kadın sevgiye kapalı olabiliyor. Ya da tam tersi olabiliyor. Bir süre sonra roller değişiyor. Erkek çekiliyor, korkular başlıyor. Kadın sevgi enerjisini akıtmaya başlıyor. Bu sefer erkek kendini kapatıyor.
Aynen öyle.
Çok az zaman eş frekansta olunuyor değil mi?
Evet ama aslında bunun sebebi de bence kalp çakralarımızın tıkalı olması.
İşte
Eğer açık olsaydı eski korkularımızı taşımazdık ve bu ana getirmezdik. Kalbimizi açabilseydik.
hı hı hı.
Çünkü herkes artık bir şeylerden korkar vaziyette. Eski travmalarından, yalnız kalmaktan, aldatılmaktan ama kalbi açtığımızda bunlar biraz evvel Erim'in söylediği gibi yok oluyor. Çünkü o zaman Hallaç Mansur'un söylediği gibi ne ben var ne sen var, yalnızca o var aslında.
Hı hı. Birlik, bütünlük var. Ee, ve tabii ki benim YouTube videolarımda üçüncü göz çakrası ve kalp çakrası meditasyonu var. Onları ayrı ayrı yapabilirsiniz. Ama bu videoda biz uygulamada partnerinizle nasıl yapacaksınız onu göstereceğim ben. Dilara ile birlikte bunu yapacağız bu anlamda. Evet, önemli, denge önemli. Evet, dediğin gibi korkular çok fazla. Ee, özellikle son zamanda hep var ama son zamanlarda çok daha yine ayyuka çıktı. Ee, erkekler şiddet, katil, cani değil mi? Ee, kadınlar da erkeklere karşı güvensiz hissediyorlar. Ee, sonuçta böyle bir e, korku var. Ee, kimin?
Şiddet eğilimli bir toplum oldu. Şiddet, öfke, yani korkudan besleniyoruz. Aslında bizi yöneten iki tane duygu var.
Hı hı.
Biri sevgi, diğeri korku. Ve biz bakıyoruz ki zaten bunu medya da çok destekliyor. Sadece korkudan, korku kanallarından zaten kalbimizi açmamız mümkün değil. Çünkü dışarısı çok iyi değil. O yüzden içeriden o kalp gözümüzü açmamız gerekiyor. Değil mi Erim? Ve üçüncü gözü aktive ederek de illüzyonları kaldırıp saf sevgiye geçmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu ikisi aracılığıyla değil mi?
Harika. Üçüncü göz, ajna çakra, Matrix'ten çıkış diyorum ben bütün videolarımda. Peki Matrix nedir? Dilara'nın dediği gibi illüzyonlar. Peki illüzyonlar nedir? Düşünceler, inançlar, sınırlar, bu yaşamdan ve farklı yaşam formlarından getirdiğimiz sınırlar. Orada sen aslında tutsaksın ve şu anda ilişkilerin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu zihinde yaşanıyor.
Evet, doğru.
Yani tabii ki büyük oranda kalpte yaşananlar vardır ama muhakkak zihin devreye giriyor. Kim girmiyor derse e, şey olur, yalan olur.
Çok katılıyorum.
Peki e, diyeceksiniz ki ya Erim, Zihin nasıl devreye girmez? İşte iki taraf, çiftler meditasyon yaptığında, birlikte de meditasyon yaptığında, mesela cinsellik bahsettik, daha da derinleşeceğiz. Cinsellik de bir meditasyon, birleşme, bütünleşme, dişi enerji bütünlüğü. Ama önce sen kendi içinde bunu deneyimlemelisin. Şimdi biz bugün burada ikili olarak bu bütünleşmeyi enerjisi olarak üçüncü gözde ve kalp çakrasında yapacağız. Ve akış önemli. Yakınlık korkusu bitmeden ilişki yaşanmaz diyoruz. Neden yakınlık korkusu? Çünkü alanına al- almaya çalıştığın kişi acaba sana zarar verir mi? Acaba seni aldatır mı? Acaba ihanete uğrar mısın? Ya da yeteri kadar sevilir misin? Bunlara hep bakacağız kalp çakrasında.
Sevmek de önemli. Zaten Arif'e sormuşlar hangisi âlâdır demiş. Sevmek mi, sevilmek mi? Demiş ki o da sevmek. Ben diğerinin beni ne kadar sevdiğini bilemem ama ben kendi kalbimden sorumluyum. Ne kadar sevdiğimi bilirim demiş.
Evet, kesinlikle. Zaten emin olma hali devreye girdiğinde bil ki orada yine zihin devreye giriyor. Acaba beni yeteri kadar seviyor mu? Tabii ki denge önemli. Sonuçta bile bile lades'ten bahsetmiyoruz. Size karşı sevgi akışı olmayan birisini ısrarla sevmeye çalışmaktan bahsetmiyoruz. Ama bir akış varsa o şüphelerin de artık devreye girmesi anlamsız.
Bir de şu var, e, bunu sıklıkla düşünüyorum aslında. Biz her şeyin önce sonucuna odaklanıyoruz. Bir ilişkiye başlıyoruz, uyar mı, uymaz mı, ailesi, şusu, busu. Aslında bir bırakabilsek ne olacağını bilmiyoruz çünkü. Çünkü dışarıda sonsuz olasılık var halbuki. Ama zihnimiz hemen o şöyle, bu böyle, bundan böyle olur, şundan şöyle olur dediğimiz zaman evet zaten başka bir seçenek bırakmıyoruz.
Hı hı.
Kendi kendimizi aslında baltalıyoruz. Bıraksak, sadece akabilsek ve dışarıdaki milyonlarca olasılıktan daha iyisini seçebiliriz aslında. Bizim zihnimiz kısıtlı olduğu için kalbimiz de kısıtlanıyor ve ne sevebiliyoruz ne sevmeyi alabiliyoruz. Ve her şey zihinlerimizde neden, sonuç, sebep, sonuç halinde bitiyor, başlıyor ve bitiyor her şey.
Evet, kontrol. Derinlerdeki zihnin kontrolü, egonun kontrolü. Kontrol etmeliyim. İlişkiler kontrolle yaşanmıyor. Bunu daha önce de söylemiştik. En başından itibaren kontrol. Dakika bir daha alanına birisi girmeye başladığında oradaki tehlike çanları çalmaya başlıyor bilinç altında. Aman Allah'ım, alanıma birisi girmeye başlıyor. Bir erkek alanıma girmeye başlıyor. Beni sevmek istiyor. Sevgi akışını hissediyorum. Hemen tehlike çanları çalmaya başlıyor. Kendini saklamaya başlıyor. Küçük kız çocuğu. Değil mi? Ya da bir erkek için düşünelim. Sevmek istiyor ama ya reddedilirsem, ya yeteri kadar onaylanmazsam erkek olarak. Bunlar hep bilinçaltında bizi sabote eden Düşünceler, inançlar, kontrol bu şekilde bizi sabote ediyor. Dediğin gibi. Akış, akışta olmak o kadar kolay değil. Dilara'nın dediği doğru ama akışta olmak, anda olmak, spontan olmak gerçekten o bütünselliği gerektiriyor. Korkulardan, kaygılardan özgürleşmeyi gerektiriyor. Ben burada bir pencere daha açacağım. Mesela kendi adıma konuştuğumda kırk sekiz yaşındayım. Daha önce de söylemiştim. Hatırı sayılır ilişkiler yaşadım. Ee, ve şu anda bir ilişkim yok. Ama bir ilişki için bir kadını seçerken, değerlendirirken mantık da devreye girebiliyor. Bu akışta olmamı engellemiyor. Mantık nedir? Gerçekten bana uygun mu? Her anlamda. Bütünlük anlamında, paylaşım anlamında. Çünkü hep söylediğim bir şey var. Sadece sevgi ilişkiye yetmiyor. Öyle çok örnek var. Ama çok seviyorum onu, ama o beni çok seviyor ama olmuyor. Evet, denge önemli. Değil mi bu anlamda?
Denge önemli ama emek de önemli.
Hı.
Biraz yani e, hani emeksiz bir şey olmadığını düşünüyorum. Kuru kuru sevmek hani karın doyurmuyor. Gerçekten evet seviyorsun ama eyleme geç. Eylemsiz sevginin ben bir işe yaradığını düşünmüyorum. Çünkü önemli olan dille ne söylediğin değil, insanların yaptığıdır. Nasıl yapıyorsan, nasıl davranıyorsan, e, onu sonuca bağlıyorsan seviyorsundur. Sadece ağızla seni seviyorum, çok iyisin demek bence bir işe yaramıyor. Onu göstermek gerekiyor.
Doğru, göstermek gerekiyor. Emek e, konusuna bir parantez açayım sevgili Dilara. Daha önce de bu gündeme gelmişti belki. E, şunları çok görüyorum e, seanslarda, e, vakalarda. Artık ilişki yolunda gitmiyor, uzun zamandır ilişki yolunda gitmiyor, evlilik yolunda gitmiyor. Ama ben yıllarımı verdim, çok emek verdim. Bu sabote edebiliyor sizi. Bu anlamda emekten bahsetmediğini biliyorum tabii ama yine de açıklama yapmak istedim. Sırf bunun için yıllarca mutsuz olan ilişkilerde, evliliklerde mutsuz bir şekilde e, o evliliği, ilişkiyi yürüten kadınlar, erkekler görüyorum ve daha çok kadınlar tabii. Yani kadınlarla da çok çalıştığım için belki ama daha çok kadınlar. E, bunu da yapmayacağız. Önce kendi özdeğerimizi bileceğiz. Evet, emek önemli. Bu emek bir şeyler yapmak, paylaşım adına değer vermek, bir şeyler yapmak ama bunu da biriktirmemek. Çünkü bilinçaltı biriktirmeyi seviyor. Sonra da işler yolunda gitmediğinde ben çok emek verdim, hayatta bırakmam. Orada işte hırs devreye giriyor, kaybetme korkusu devreye giriyor, kontrol devreye giriyor. O işi daha e, şey yapıyor.
Evet, zaten oradaki kadın şunu diyor aslında, yıllarına, yıllarını geri getiremediği için adamı da bırakmak istemiyor. Halbuki biraz daha bırakmasa o kadar bir daha yıl yaşayacak.
Evet.
Ama halbuki bırakabilse belki canı daha az yanacak.
Kesinlikle. Evet, bunlardan e, daha önce de bahsetmiştik, biraz daha derinleşmek istedik. Şimdi e, geri kalan bölümde Ajna çakra, üçüncü göz ve kalp çakrasında Dilara ile bir uygulama yapacağız. Siz de partnerinizle uygulama yapabilirsiniz. Partneriniz yoksa e, şu anda yapacak bir şey yok. Tek başınıza kalp çakrasını ve üçüncü çakrayı yapabilirsiniz. Ama yakın bir arkadaşınız vardır. Böyle bizim gibi kanka. Onun da uygulamayı yapabilirsiniz. O enerji akışını yapabilirsiniz, o uygulamayı. Ama tek başınaysanız kalp çakrası ve üçüncü göz meditasyonumu tek başına yapabilirsiniz. Bunun büyük faydası olur ama bu partnerle ikili yapılan bir uygulama. Biraz sonra, az sonra ayrılmayın, ee, göstereceğiz.
Bakalım, ben de çok heyecanlıyım. İlk defa yapacağım.
Evet, partnerinizle bu şekilde oturuyorsunuz. Avuçlarınız üst üste dokunacak şekilde, gözleriniz kapalı ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyorsun. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Her nefes seni daha da rahatlatıyor, gevşetiyor. Zihnine gelen düşünceleri sadece izle. Düşünceler geliyor, farkındasın. Onları çözmeye, analiz etmeye çalışma. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Şimdi içinden nefes alışverişini saymaya başlıyorsun. İçinden ona kadar sayarak nefes al ve nefes ver. Artık tüm dikkatin nefes alışverişini saymakta. Ona kadar say, nefes al ve nefes ver. Ve bunu on kez tekrar et. Zihin artık iyice yavaşladı ve sen boşlukları, zihinsizlik hallerini deneyimlemektesin.
Şimdi partnerinle iki kaşının ortasından bir ışık köprüsü kurulduğunu imgele. Senin iki kaşının ortasından başlıyor ve partnerinin iki kaşının ortasında sonlanıyor. Şimdi aton gücü devreye giriyor. Atalam, Atalam, Atalam. Zihin tamamen sessizleşiyor. Zihinsel karışıklıklar son buluyor. Ayrılık bitiyor. Bir ben var, bir de partnerim. Hayır, bir var. Onunla bütünleşmektesin. Zihinsel ve ruhsal. Ayrılık yok. Atalam. Kaygılar, korkular bitiyor. Tam bir teslimiyet, tam bir bütünlük hali hisset. Onun varlığı ve senin varlığın birleşiyor. Ve şimdi iki göğsün ortasına odaklan ve partnerinin iki göğsünün ortasından bir ışık köprüsü senin iki göğsünün ortasında son buluyor. Akış, sevgi, sevmek ve sevilmek, dişi ve eril, yin ve yang. Kendini sevgiye, sevmeye ve sevilmeye kapattığın inançlar, korkular, üzüntü, yakınlık korkusu, reddedilme korkusu, kaybetme korkusu. Fark et ve bırak.
Atalan. Kalbinizin açıldığını hisset. Her ikinizin de kalbi açılıyor. Ve o ışık köprüsü giderek genişliyor. İkinizin bedenlerini de içine alıyor. Sevmeye cüret ediyorum ve sevilmeye izin veriyorum. Onun benim varlığımda erimesine ve benim onun varlığında erimeme, bütünleşmeye izin veriyorum. Akışı hisset, sevgi ve huzuru hisset. Fiziksel olarak gün içinde partnerinle aynı yerde olmadığında bile, belki farklı şehirlerde, hatta farklı ülkelerde olduğunda bile bu akışı hissetmektesin. Bu zamansız ve mekansız bir formdaki bütünlük. Aşk, ilahi aşk. Atalan. Derin nefesler. Altın ışık devreye giriyor. Güçlü altın ışığı hisset. Altın ışık her ikinizi kapsıyor. Titreşim yükseliyor. Canlılığı hisset. Ve içinden onayla ya da dışından. Titreşimim yükseliyor, canlıyım, neşeliyim, keyifliyim. Atalan. Altın ışık küresinde bir ve bütün, dengede ve huzurlusunuz. Bir süre gözleriniz kapalı kalsın. Akış devam etmekte. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açacaksınız. Evet.
Biz burada bu enerjiyle aranızdan ayrılıyoruz. Daim olsun güzellikler hayatınızda. Yolunuz açık ve ışıklı olsun.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın, aşkla yaşayın.